Kırıkkale Milletvekili Sayın Halil Öztürk. Buyurun Sayın Öztürk. Halil abi buyur bakalım Halil abi.
Meclisten Portrelerin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün stüdyomuzda Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekili Sayın Halil Öztürk'ü ağırlıyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp davetimize katıldığınız için de çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Efendim siz kameralara alışkınsınız tabii. Siyaset her zaman göz önünde olunan bir meslek ama bugün biraz sizi dinlendireceğiz. Şöyle siyasetin dışında sohbet havasına geçecek bir bölüm çekelim istiyoruz. Efendim öncelikle Halil Öztürk kimdir? Çok kısa sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim Halil Öztürk bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kırıkkale'de doğmuş, beş çocuklu bir ailenin tek erkek çocuğu olarak dünyaya gelmiş. İlk orta ve o liseyi orada bitirmiş. Daha sonra dokuz Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olup ondan sonra da Ankara'da avukatlığa başlayıp burada yine siyasete başlayan memur bir baba ve ev hanımı bir annenin çocuğuyum. Evliyim, iki tane çocuğum var. Eşim de benim gibi avukat. Kızım da hukuk fakültesi okuyor, oğlum da ortaokulda.
Efendim nasıl bir çocukluk geçirdiniz? Yani şöyle bir ilkokul yıllarına şöyle bir yolculuk yapalım istiyorum öncelikle. Başarılı bir öğrenci miydiniz? Nasıl geçti ilkokul yılları?
Yani şöyle efendim, biz e, çocukluk hayatımız esasında zor geçti. E, e çünkü e, özellikle ekonomik olarak dar gelirli bir ailede olmanın, işte bir memur baba, beş çocuk, e, onların hepsinin eğitimi, e, bunlar kolay bir süreç değildi tabii ki.
Hı hı.
O bakımdan e, ilk orta ve lise eğitim dönemimizde ekonomik olarak e, babam rahmetli epeyce bir zorlandı. İşte annem ev ekonomisine katkı sağlayacak bazı işler yaptı. E, ama e, biz e, beş kardeşiz. Ben dahil e, hepimiz başarılı öğrencilerdik. Ben mesela ilkokulu, ortaokulu, liseyi e, ben birincilikle tamamladım.
Maşallah efendim.
E, tabii e, daha sonra e, hukuk fakültesini dört yılda bitirdim.
Hı hı.
Allah'tan e, liseyi bitirdikten sonra ben ve ablam e, Sağlık Meslek Lisesi mezun olduğumuz için hemen e, sınavı kazanarak e, ben sağlık memuru olarak, e, ablam da hemşire olarak atandı.
Hı hı.
E, ondan sonraki süreçte de ekonomik olarak e, babam ve aile biz de rahatlamaya başladık.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra da işte istifa ettik memurluktan sonra.
Hı hı.
Okulda bitmişti. E, Ankara'ya geldik. Burada e, avukatlık yapmaya başladık.
E, şu anda hala eşim avukatlık yapmaya devam ediyor ofis, ofisimizde.
Hı hı.
Biz de işte biliyorsunuz iki dönemdir e, milletvekiliyiz.
Hı hı.
E, Milliyetçi Hareket Partisi'nde on beş yıl e, genel merkezde Merkez Yönetim Kurulu üyesi ve Merkez Disiplin Kurulu Başkanı olarak e, görev yaptım.
Hı hı.
E, ikinci, işte bu ikinci dönemde Kırıkkale e, milletvekili olarak Kırıkkaleli hemşehrilerimizin teveccühü ve takdiriyle e, burada e, milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yürütmeye devam ediyoruz Esat Bey.
Hı hı. Efendim e, baba rahmetli oldu dediniz. Küçük yaşta mı kaybettiniz babayı?
Evet.
E, anne babadan biraz bahsedelim istiyorum da.
Yok, babam e, iki bin dokuz yılında, on altı yıl evvel, işte biz otuz dört otuz beş yaşındaydım babam rahmetli olduğunda. E, tabii erken bir ölüm, hiç beklemediğimiz ani bir ölüm meydana geldi. E, ani bir beyin kanaması sonucu e, babam rahmetliyi kaybettik, birkaç gün hastanede kaldı. E, beklemiyorduk ama maalesef işte hani şöyle bir söz var, hep söylerler ya, işte her insan ölecek yaştadır.
Evet.
Yani ölümün ne zaman gelip yakalayacağı belli olmuyor. Bazen üç yaşında, bazen otuz üç yaşında, bazen altmış üç yaşında, bazen doksan üç yaşında.
Hı hı.
O bakımdan e, babam erken öldü. altmış bir yaşındaydı babam rahmetli olduğunda.
Allah rahmet eylesin efendim.
Allah razı olsun.
E, mekan cennet olsun.
Cümlemizin mekanı, cümlemizin geçmişlerine Allah rahmet eylesin.
Anne ama sağ ve şu an neredeler?
Annem sağ, e, annem e, hem bazen burada işte beş çocuk olduğu için çocuk çok, annem böyle sırayla geziyor. Yazın işte bizim ilçemizdeki evimiz e, hala açık, baba evi.
Hı hı.
Orada e, yazları orada yaşıyor. E, kışın Kırıkkale'de evi var.
Hı hı.
İşte kız, kız kardeşim de orada kalıyor. Biz de geliyor, buraya kalıyor. Burada kardeşler de kalıyor.
Hı hı.
Annem iyi, e, çok şükür.
Çocuklarla, torunlarla vakit geçiriyor.
Çocuklarla, torunlarla vakit geçiriyor.
Hı hı. Çalışan anne baba için başında bir büyük annenin olması çok önemli çocuklar için.
E, çok önemli tabii, tabii, tabii. Ki özellikle büyük şehirde e, malum çocuğu kimseye güvenip teslim edemiyorsunuz.
Evet. Hı hı.
E, dolayısıyla e, bir anne baba e, onların üzerindeki bir el gibi, bir e, ne bileyim, onların varlığı orada köşede oturması yetiyor.
Hı hı.
Onların bir bakışı her şeye bedel.
Hı hı. Evet efendim. Başarılı bir öğrenciyim dediniz. Hatta birincilikle bitirdim dediniz.
Evet.
O zamanlar böyle siyasetçi olmak gibi bir hedef, hayal koymuş muydunuz kendinize? Yoksa sadece avukatlığa mı odaklanmıştınız efendim?
Efendim yok şöyle, e, şimdi ben ta küçük yaşlardan itibaren işte e, bizim ilçemizde özellikle belediye başkanlığı seçimleri e, işte beş yılda bir olur ama o beş yıl geçinceye kadar diğer seçime insanlar hazırlanır.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bütün hayat siyaset üzerine esasında e, kuruludur.
Hı hı.
İnsanlar da ilişkilerini siyasal tercihlerine göre belirler. E, Ben o yaşlarda şunu gördüm. İşte ekonomik olsun, ne bileyim kültürel olsun veyahut da siyasi olsun, hayatın her alanına müdahale edecek bir ve tek mekanizma siyaset kurumu.
Hı hı.
Dolayısıyla hayatın her alanını düzenliyor, tanzim ediyor, başkalaştırabiliyor, yenileştirebiliyor. Yani müdahale imkanı açık.
Hı hı.
Dolayısıyla mesela bir doktor olarak hayatın her alanına müdahale edemezsiniz. Sadece sağlık alanındasınız. Bir avukat olarak ben bir hukuk konusunda sadece bir varlık gösterebiliriz.
Hı hı.
Oysa ki siyaset kurumu işte sağlıktan tutun, e, ne bileyim güvenlik politikalarına, ne bileyim kültür politikalarına, turizm politikalarına, her şeye müdahale ediyor.
Hepsini düzenleyen bir alan. Hı hı.
Dolayısıyla biz de e, ülkemizin içinde bulunduğumuz ülkemizde bir vatandaş olarak ülkemizin gelişmesi, güçlenmesi e, adına ilimizin, ilçemizin keza birlikte daha büyük makro ölçekte de Türkiye'nin büyümesi, gelişmesi ve güçlenmesi hem Türkiye olarak bölgede hem de dünyada lider ülke olmak bakımından e, siyaset kurumu içinde olarak benim de bu sürece bir katkı koymam gerektiği düşüncesi hep daha ortaokuldan itibaren bende vardı.
Hı hı.
Ben o yüzden babam rahmetli ve annem benim hukuk fakültesini bitirdikten sonraki zamanda hep hakim savcı olmamı istemişlerdir. Ki memur çocuğu olduğum için onlar da memur zihniyetiyle düşünmüşlerdir. Oysa ki ben de hep avukatlık yaparak siyaset yapmayı arzu etmişimdir. Ee, onların ısrarı üzerine e, hakimlik sınavına baba girdim ama kazanamadım demek için bir defa hakimlik sınavı ha, kazanmamak için bir sınava girdim.
Hı hı. Kazanmamak için girdiniz aslında yani hani.
E, okulu bitirdiğim yıl bin dokuz yüz doksan sekiz yılında.
Hı hı.
E baba kazanamadım bak dedim bu zor falan filan e, diyerek, olacak gibi diye, değil diyerek geldim o zaman işte e, avukatlığa başladım.
Olacak gibi değil.
Avukatlık da bir güven ilişkisi, aynı siyaset gibi avukatlıkta bir güven ilişkisi içerisinde e, dürüst bir şekilde çalışma halinde e, Allah yürü ya kulum diyor.
Evet. Oraya o Hı hı.
E, rızkı veren Allah'tır. E, Allah rızka kefildir.
Evet.
Dolayısıyla e, geldik burada avukatlığa başladık. Daha sonra babam rahmetli de annem de ya oğlum iyi ki de avukatlık yapmışsın e, diyerek e, bizi takdir ettiler.
Hı hı.
Desteklerini daha sonra ilettiler. Memnunuz yani e, avukatlıktan da.
Hı hı.
E, çok şükür e, annem babam da e, bizden memnunlar diye düşünüyorum.
iki bin dokuzda siyasete girdiniz efendim. Ben e, o bilgiyi öğrendim ama milletvekili seçilmeniz iki bin on sekiz yılı sanırım, değil mi?
Efendim ben iki bin yedi yılında Ankara Milletvekili adayıydım.
Hı hı.
Ben iki bin yedi yılında e, önce Ankara birinci Bölge Milletvekili adayı oldum. E, daha sonra iki bin dokuz yılında Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin tensip ve takdirleriyle e, Genel Merkez yönetimine girdim.
Hı hı.
E, ondan sonra iki bin on beş yılında e, Kırıkkale Milletvekili adayı oldum.
Hı hı.
Yine seçilemedim iki bin yedide olduğu gibi. Daha sonra iki bin on sekizde ve iki bin yirmi üçteki seçimlerde de e, yine Sayın Genel Başkan'ın takdir ve tensipleriyle e, liste başı olarak Kırıkkale'den aday oldum ve Kırıkkale'li değerli hemşehrilerimizin teveccühüyle de seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldim.
Hı hı. Efendim yani hep babadan gittik ama rahmetli e, mekan cennet olsun. Keşke göreydi o günleri dediğiniz oluyor mu yani? Avukatlığınızı gördü, milletvekilliğinizi de görseydi diye bir pişmanlık.
Yani e, tabii ki e, geçenlerde bana yeğenim bir hediye getirdi. E, hediyeyi açtım, böyle şok oldum. Yani hediye ne? E, yapay zeka ile annemin, babamın e, ve benim fotoğrafımı e, bir araya getirmişler.
Hı hı. Ne güzel, ne güzel.
Sanki o fotoğrafı meclisteki odamda çekilmiş gibi arka fonu da oraya koymuşlar. Bunu da zeka, yapay zeka ile yapmışlar. Sanki babam rahmetli e, vefat etmeden evvel buraya gelmiş, bunu görmüş gibi bir e, psikolojiye büründüm.
Hı hı. Hı hı.
Çok hoşuma e, gitmişti.
Hı hı.
E tabii keşke görseydi ama babam hep şunu derdi bize Esat Bey. Oğlum sen e, büyüyünce büyük adam olacaksın ama vallahi ben görür müyüm, görmez miyim? E, demek ki içine doğmuş, bilemiyorum diye de söylerdi zaman zaman.
Hı hı. Hı hı. Tekrar tekrar e, mekan cennet olsun. Efendim av- avukatlık mesleği de en az siyaset kadar çok zor bir alan.
Allah razı olsun.
Yani hangisi daha zor desem acaba nasıl bir tercih yaparsınız?
E tabii ki siyaset daha zor.
Hı hı.
Yani e tabii siyaset çok çok daha zor.
Sorumluluğu mu daha fazla ya? Hı hı.
Çünkü e, yani siyasette e, sizin muhatap olduğunuz kişi sayısı birincisi çok daha fazla. İkincisi sorumluluğunuz çok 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 daha fazla. Üçüncüsü zaman olarak çok çok daha geniş bir zaman ayırıyorsunuz.
Hı hı.
E, ve siyaset gönül işi yani. Ama avukatlık öyle değil. Avukatlıkta müvekkil sayın kadar derdin var. Siyasette herkesin de sorununu çözmeye çalışıyorsun.
Hı hı.
Yani her köyün bir sorunu var. Her ilçenin bir sorunu var. İlin kendine özgü başlı başına sorunları var. Bir de herkesin bir sorunu var. Dolayısıyla tümünü çözmek de elbette ki kolay değil. E, çözmeye çalışıyoruz. Zaman zaman çözüyoruz. Zaman zaman tıkanıyoruz. Zaman zaman gücümüz yetmiyor. E, bu da insan ister istemez e, bazen çözdüğün zaman mutlu oluyorsun ama çözemediğin zaman da üzülüyorsunuz.
Oldu mu efendim böyle unutamadığınız anlar, vatandaşla işte e, konuşmalarınız, diyaloğunuz, yani böyle unutamadığınız illaki vardır siyasette.
Çok var. Hangisini söylesem. E, şimdi bir gün e, bir köyden bir hemşerimiz aradı. Dedi, dedi ki sayın vekilim benim dedi işte şu kadar e, hayvanım var dedi. Ve dedi e, hayvanlarıma saman bulamıyorum dedi.
Hı hı.
Dedi ki ya siz vekilsiniz dedi, Ankara'dasınız dedi. Onlara dedi saman bulabilirsiniz dedi. Ve işte ben aradı dedim ya Ankara'da samanı ben nereden bulayım siz köyde bulamadıysanız. E, Dedim. Onun üzerine tabii her şeyi çözüyor.
Milletvekili her şeyi çözer mantığıyla düşünüyor vatandaş tabii yani.
Veya iki arkadaş oturuyor gece ikide, işte iki farklı siyasi partiye mensup bunlar. Gece iki üç mesela o birbirlerine iddiaya giriyorlar. İşte gece nöbetteler. Senin vekilin mi açar, benim vekilim mi açar?
Açar mı açmaz mı telefonu? Allah Allah.
Deniyorlar mesela. Geliyor sen de bazen açıyorsun.
Sizin tepkiniz ne oluyor Sayın Vekilim? Aradılar gece ikide, üçte vatandaş.
Ya biz aradığı zaman ben gece ikide üçte arandığım vakit, yani normal koşullarda bir insan gece üçte aramaz.
Çok ciddi bir şey vardır ki.
Diyor ki yani mutlaka bir hastası var. Hı hı. E, acilde, serviste veya bir ne bileyim bir hastaneye ulaşması lazım. Ulaşamadım. E, bunun için arıyordur diye bakıyorum telefona. E ama şimdi böyle bir şeyle karşılaşınca şimdi e, güler misin, ağlar mısın?
Ters, yanlış bir tepki verseniz, sert bir tepki verseniz.
Şimdi ya vekilim kusura bakmayın biz sizi e, açar mı açmaz mı diye arkadaşla iddiaya girdik. E, onun için e, aradık. Açtınız ben kazandım diyor. İşte <laughs> ben de gülüyorum, ne yapayım yani.
Siyasetçi olmanın getirdiği zorluklar bunlar da biraz tabii.
E tabii, e, gayet tabii.
Efendim tabii yani e, siyaset bir de çok yorucu bir alan. Az önce bahsettiniz siz, çok yıpratıyor insanı.
Evet.
İşte evle çok vakit bulunamıyor, eve çok vakit ayıramıyorsunuz. Evdekiler çoluk çocuk şikayetçi mi bundan efendim?
Yani şöyle e, biz bu e, şikayeti e, en asgariye indirmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ama benim avantajım şu, e, e, bizim Kırıkkale e, seçim bölgem hemen Ankara'nın dibinde olduğu için Ankara'nın işte birçok ilçesinden daha yakın bizim Kırıkkale.
Evet.
Mesela saha çalışmalarımda akşam eve geliyorum. Rahat oluyorum. E, yahut da e, burada diye mecliste Ankara'da zaten evimiz zaten e, burada Kırıkkale'de değil. O bakımdan bu konuda çok fazla zorlamıyorum ben. Yani seçim bölgemin yakınlığı münasebetiyle. E bir de e, ben ne olursa olsun mutlaka eve çocuklara zaman ayrılması gerektiğini e, düşünen bir babayım, siyasetçiyim. Öteden beri ben avukatken de öyleydim. E, mutlaka e, haftanın belli gününü e, çocuklara, aileye ayırdım. Çünkü aile önemli. Dolayısıyla çocuklar anne baba şefkatiyle büyümesi lazım.
Evet.
Onlardan işte öğrenecekleri çok şeyler var. Onlara onları öğreterek büyütmemiz lazım. O yüzden e, muhakkak e, boş olan her vaktimi e, ailemle ve çocuklarımla geçiriyorum Esat Bey.
Şimdi bu devirde çocuklar biraz yalnız büyüyor. Hem anne hem baba çalışınca anne baba şefkatine ihtiyaç duyuyorlar.
Tabii.
Ee,
E, çok büyük bir eksiklik o.
çok büyük eksiklik. Ben de çok hissediyorum onu da kendi şahsım olarak.
Kesinlikle. Çok büyük eksiklik. Bazen işte e, bütün bunlara rağmen zaman zaman işte işte eve geç geliyorsun. Üç gün çocukları göremiyorsun. Ve özlüyorsun. Yani eve geldiğin zaman çocuk uyumuş oluyor veya e, sabah erken okula gidiyor.
Çocuklar da bu sorumluluğun farkındadırlar. Yani anne babanın yaptığı iş, evet, alışmışlardır.
Farkında tabii. Alıştı onlar da esasında. Tabii onlar da alıştı.
Hı hı.
Dediğim gibi boş olan zaman zamanları onlarla geçirdiğimiz zaman o açığı kapatıyoruz.
Onların var mı böyle siyasetçi olma hayali? İşte baba biz senin mesleğini devam ettireceğiz dedikleri.
Yok. Onların böyle bir arzusu yok.
Bu tempoyu gördükten sonra belki vazgeçmişler.
Öyle bir arzusu yok ama geçenlerde işte kızım e, hukuk fakültesinde okuyor. Dedi baba ben de mi milletvekili olsam e, filan dedi işte büyüyünce dedi ben de dedi işte Milletvekili olabilir miyim filan dedi.
Siz nasıl bakarsınız buna?
Yani ben desteklerim yani. Hı hı. Nihayetinde e, ülkeye hizmet etmek için e, çok e, önemli bir e, görev. E, ülkeye bu, burada çok rahat hizmet edebiliyorsunuz. İnsanlara çok rahat dokunabiliyorsunuz. İlinize, ilçenize çok rahat hizmet edebiliyorsunuz. Mesela benim ilçem, e, bizim Kırıkkale'nin sekiz tane ilçesi var. Benim ilçemde e, yolu en kötü ilçe benim ilçemdi. Mesela ben milletvekili olduktan sonra e, uğraşlarımız sonucu e, hem Sayın Bakanlarımız hem Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Genel Başkanım destekleriyle ben o ilçe yolunu yaptırdım.
Hı hı.
Bu mesela büyük mutluluk.
Efendim peki boş vakitlerinde Halil Öztürk ne yapar? Ee, yani bir hobiniz var mı böyle? Çok da vakit yok tabii, e, siyasetten fazla vakit kalmıyor ama
İşte boş vakitlerimizde, yani daha doğrusu boş vakit çok dediğiniz gibi olmuyor. Meclisten e, vakit bulduğumuz zaman dilim içerisinde seçim bölgemize e, gidiyoruz. Oradaki vatandaşlarımızla buluşuyoruz. Zaman zaman partinin kendi aktiviteleri oluyor, oraya gidiyoruz. E,
bazı vekillerimiz mesela halı saha maçı yaptıklarını burada anlattılar. Yani oluyor mu sizin böyle vatandaşlarla işte?
ha. Yok, benim sporla işin esası çok bir şeyim yok.
Veya tiyatro, işte sanat faaliyetleri, kültür faaliyetleri.
Ee, ha, e, bulabilirsem zaman e, tiyatroya gidiyorum ben, evet. E, tiyatroya gidiyorum. E, ne bileyim, e, e, dediğim gibi çocuklarla az evvel çocuklarla vakit geçirmeye çalışıyorum. Bazen kitap okuyorum, iyi kitap bulursam.
Hı hı.
Mesela geçen hafta e, bir günde bir kitap bitirdim. Yani hoşuma gitti kitap, bayağı bir akıcıydı.
Maşallah Sayın Vekilim.
Böyle öyle abi, sporla bir şeyim yok. Genelde e, okuyarak, e, gezerek, e, müzik dinleyerek, çocuklarla vakit harcayarak ve seçim bölgemizdeki sorunları çözmek için e, uğraşarak geçiriyoruz.
Müzik demişken efendim biliyorsunuz çok yakın zaman önce e, arabeskin kralını, ustayı kaybettik, Ferdi Tayfur'u.
Evet, evet.
Siz dinler miydiniz ya?
O ben Ferdi Tayfur'un e, hayranıyım, hastasıyım. Ben e, Allah rahmet eylesin, mekanını cennet eylesin.
Mekan cennet olsun.
Biz çocukluk aşklarımızın tamamını Ferdi Tayfur dinleyerek e, geçirdik.
Hı hı.
E, ve hala ben e, Ferdi Tayfur'u zaman zaman da dinlerdim.
Hı hı.
Çok güzel şarkıları var. Çok güzel müzik yapardı ve çok e, içten söylerdi. Böyle hissederek söylerdi.
Hı hı.
O bizi ayrıca bir e, mutlu ederdi. Ayrıca bir bizi kendisine bağlardı. İşte huzurum kalmadı fani dünyada. Çok güzel müzikleri var. Ee, işte bir Temmuz akşamında. Çok, yani bütün parçalarını çok severek dinledik. Ee, kendisi hem Türk kültür ve müziği adına çok önemli bir kayıp olarak değerlendiriyoruz. Allah e, mekanı cennet etsin.
Amin.
Allah kabrini nur etsin.
Sayın Genel Başkan da dinliyordu ve çok büyük hayranı.
E, tabii
Hatta zaman zaman böyle sosyal medyada işte kendi nostaljik arabasını kullanıp Ferdi Tayfur şarkısı açıp paylaştığını da görmüştük.
Sayın Genel Başkan başta olmak üzere e, hepimizin bir numarası Ferdi Tayfur'dur. Birçoğumuzun yani.
Hepimize dokundu bir şekilde yani.
Tabii yani mutlaka.
Evet. Hı hı.
Ve Sayın Genel Başkan e, Araba, her araba kullandığında Ferdi Tayfur dinleyerek, o, o biliyorsunuz onun koleksiyonu var.
Hepimize dokundu. Evet. Evet.
E, Ferdi Tayfur dinleyerek e, Ankara caddelerinde, sokaklarında araba kullanır.
Hı hı.
Ferdi Tayfur büyük insandı, büyük sanatçıydı. Allah mekanı cennet etsin tekrar.
Amin efendim. Efendim ev işleriyle aranız nasıl? Yani böyle Halil Öztürk mutfağa girip böyle bir bu akşam yemekleri ben yapacağım dediği oluyor mu böyle evde?
Yani şöyle, işin esası mutfakta çok aram yok. E ama tabii öğrencilik dönemimizde işte üç ev arkadaşıydık. E, yemekleri zaman zaman işte sırayla yapardık. Bazen biz de yapardık. Bazen bulaşık yıkamak düşerdi bize. İyi kötü yapabildiğim yemekler var.
Hangi yemek mesela?
Menemeni mesela çok güzel yaparım. Ee, özellikle kıymalı menemeni çok güzel yaparım.
Hı hı.
Eşim de çalıştığı için zaman zaman yardım istiyor bizden.
Hı hı.
Evde bir yardımcısı var ama e, olmadığı vakit bizler de işte zaman zaman e, yardımcı olmaya çalışıyorum yani.
Hayat müşterek efendim olsun. Biz de yapıyoruz zaman zaman.
Öyle, öyle tabii ki. Kesinlikle.
Siyasete girmek isteyen gençlere ne mesaj vermek istersiniz? Tavsiyeleriniz neler olur?
Siyasete muhakkak ben girmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü siyasetteki kalitenin, e, niteliğin yükselmesi adına e, siyasette ehil olan insanların muhakkak siyasette olması gerektiğini lazım görüyorum. E, çünkü e, herkes e, düşünen, yazan, okuyan insanlar, gençlerimiz siyasetten kaçarsa siyaset kurumu okumayan, yazmayan, düşünmeyen, bu ülkenin derdiyle dertlenmeyen insanlarla dolar. Onun için e, alanı, sahayı bu ülke için derdi olan gençlerimizin doldurması gerektiğini şiddetle tavsiye ediyorum ve onları da ben destekliyorum.
E, efendim e, süremizin sonuna yaklaştık. Son bir mesajınız varsa alabiliriz sizden.
Ben e, bizi davet ettiğiniz için e, çok teşekkür ediyorum. Sanırım bu e, yeni bir e, uygulama oldu.
Hı hı.
E, tarihe not düşme adına e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerinin bu şekilde böyle e, siyaset dışı bir yayına davet etmek, e, onları hem bizleri daha doğrusu dinlendirmek, hem de böyle bir e, arşive böyle bir video atmak e, hem bizim yarınlarımızdaki için hem sizin için e, çok değerli buluyorum.
Hı hı.
Ben e, böyle bir yayını bizi davet ettiğiniz için, böyle bir konsepte, böyle bir yayın gerçekleştirdiğiniz için e, emeği geçen herkesi kutluyorum ve teşekkür ediyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim efendim.
Meclisten Portrelerin bugünkü konuğu Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekili Sayın Halil Öztürk'tü. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.